Ve mümkünse her ile bir dispanser yapılanması şeklinde bir program var.
Hı hı.
Bu yapılanmayla beraber Balıkesir ilimizde 3 ve tüm Türkiye genelinde 198 olmak üzere dispanserler faaliyetine devam etmektedir. Bizim tabii koordinatörlük olarak görevlerimiz aslında azalan dispanserlerle beraber azalmadı, daha da arttığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani bizim amacımız tabii ki bu hastalığın şeyini toplumda görülme sıklığını düşürmek olduğu için biz bu sefer çevrede aile hekimlerimizden, diğer sağlık çalışanlarından da daha etkin faydalanmaya başladık.
Evet.
Son işte yapılanmayla beraber tespit ettiğimiz hastanın direkt aile hekimine temasa geçip hastayı hiç bir konuda ihmal etmeden, doğrudan gözetimli tedavilerini aksatmadan çalışmalarımız aynen devam ediyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde işte gelen halka, daha doğrusu hasta yakınlarına da işte koruyucu anlamda yaklaşımlarımız, işte biz bazı tetkiklerimiz ve onları taramalarımız oluyor.
Siz daha çok bu tarama aşamasında, daha doğrusu erken tanıda bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet,
Bazı şeyleriniz var.
tabii.
Bir de koruyucu bazı hizmetleriniz var.
Evet, şimdi ben aslında şöyle koruyucu olarak bizim yaklaşımımız var, tarama olarak yaklaşımımız var. Tabii ki tespit ettiğimiz hastalarımız var.
Hı hı.
Bizim 2002'den bu yana ortalama olarak yıllık 17 bin ile 20 bin kişi arasında biz kişileri tarıyoruz.
Hı hı.
Toplu işte çalışılan yerlerde, işte evlilik öncesinde.
Hı hı. Zaten belli zorunlu size gelmesi gereken muayeneler var bildiğim kadarıyla.
Tabii. Tabii bize ferdi başvurularda yaklaşık Balıkesir genelinde yıllık ortalama 17 ile 20 bin arasında insanı biz tarıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Amacımız burada şimdi verem tüberküloz hastalığı ilk başlarda sinsi seyrettiği için daha herhangi bir bulgu olmadan hastalığı yakalayabilmek.
Erken aşamada.
Yani bu konuda çalışmalarımız aralıksız devam ediyor.
Hı hı.
Yani hem Balıkesir'de hem mevcut bize bağlı olan Bandırma ve Edremit dispanserlerinde taramalarımıza hiç hız vermedik. Bunun haricinde riskli olduğunu düşündüğümüz, hastalara teması olduğunu bildiğimiz kişilere de bir takım bazı tetkik ve taramalarla işte cilt testi dediğimiz yaptığımız cilt testleriyle işte hastalık var mı, risk var mı bunların tespiti, varsa işte koruyucu tedaviler. Bu şekilde yaklaşımlarımız oluyor. Bunun haricinde işte BCG uygulamasına da devam etmekteyiz. Bunların takibini yapıyoruz çocuklara yapılan. Bu şekilde koruyucu uygulamamız olduğu gibi mevcut hastalarımızın takibine aynen devam etmekteyiz.
Siz ilaç da dağıtıyorsunuz bildiğim kadarıyla değil mi?
Tabii ilaç da dağıtmaktayız.
Tanısı konan hastalara parasız ilaç dağıtımı hizmeti de var sizin.
Tabii şimdi burada konu ilaç olunca ben şunu belirtmek istiyorum. Tüberküloz tedavisinde kullanılan ilaçlar tamamıyla ücretsiz olup devlet tarafından karşılanmaktadır.
Hı hı.
Yani bir hasta eğer bu tanıyı aldıktan sonra ben ilaçlarımı nasıl alacağım diye bir korkuya, bir endişeye kapılıyorsa bu tamamen yersiz bir endişe olacaktır.
Evet.
Biz olsun olmasın yani
Sosyal güvencesi olsun olmasın tüm ilaçları devlet bizzat karşılıyor. Ne
Tabii,
tüm
kadar güzel.
doğru.
ilaçları ücretsiz karşılıyoruz. Hatta çok ilaca dirençli tüberküloz vakalarının da 2008 yılında 2008 yılının Ağustos'unda çıkan 26.773 sayılı genelgeydi. Çok ilaca dirençli tüberküloz olgularının ilaçlarını da ücretsiz olarak bizler karşılamaktayız. Yani burada hasta tanı konduğu andan hastalığın sonlandırılmasına, tedavisinin bitimine kadar bütün süreçte tüm sağlık hizmetlerinden, tarafımızca yapılan sağlık hizmetlerinden ücretsiz olarak istifade etmekte.
Peki pardon Nihat Bey, o zaman şimdi siz tanıyı koyup tedaviye başladığınızda Verem Savaş'a mı yönlendiriyorsunuz ilaç için? Siz de veriyor musunuz ilaç?
Ha, veriyoruz tabii.
Ha, sadece
Bizde de ücretsiz.
Tabii.
Bizde de tüberküloz
aynı şekilde ilaç verilmesi o zaman fark etmiyor. Yani siz de göğüs hastanesi de
fark etmiyor. Göğüs hastanesi yattığı sürece, göğüs hastanesinde yattığı sürece biz ilaçlarını
Tabii.
yok, taburcu ettiğiniz hastayı
veriyoruz. Taburcu ettikten sonra Verem Savaş Dispanserine yönlendiriyoruz.
onu vurgulamak istedim. Yani bir işbirliği içinde beraber
Zaten tabii.
Tabii.
çalışıyorsunuz.
Kesinlikle.
Anladım.
Ve yani sadece hastaya git Verem Savaş Dispanserine demiyoruz. Zaten onu Verem Savaş Dispanserine böyle bir hasta hastanemizden taburcu olmuştur diye
Anladım. Bilgi veriyorsunuz.
Tabii.
bildiriyoruz.
Onlar takip
Tabii.
Evet, tabii.
etsinler diye. Çok güzel.
Tabii tabii.
Ciddi bir...
Hasta gitmese dahi Verem Savaş Dispanseri onu buluyor, kolundan tutup getiriyor ve tedaviyi alıyor.
Anladım. Aslında belki en güzel taraflarından bir tanesi de o. Bu güzel bir organizasyon.
Evet.
Sizin bir kere bilginiz oluyor.
Tabii.
Artı gelmezse de çağırıp ne yaptın, ilaçları niye
Tabii.
Doğru, doğru.
kullanmadın, kullanman gerekir diye bilgilendiriyorsunuz. Yani çok çok profesyonel ve çok
Şimdi tabii Erdal Bey bu
Doğru.
özel bir hizmet bu, biliyor musunuz?
Zaten öyle olması lazım.
Yani ancak özel sağlık kuruluşlarının belki yapabileceği derecede güzel bir hizmet.
Evet.
hastalık aslında bireysel değil, toplumsal bir hastalık. Yani bir tedavi biliyorsunuz damlacık yolu enfeksiyonu solunum yolu bulaşan bir hastalık.
Tabii. Hı hı.
Eğer bir kişi hastanede yattığı zaman zaten bizim az önce doktor beyin dediği gibi bize ihbar fişleri geliyor, bizim haberimiz oluyor.
Hı hı, hı.
Bu kişi hastanede taburcu olacağı zaman da biz bunun bilgisini alıyoruz.
Bilgisini alıyorsunuz.
Ola ki bu hasta hastanede yattı, taburcu oldu, bize gelmezse biz bu sefer hastanın peşinden telefonla ulaşıyoruz. Neden gelmedi diye.
Bizzat kendiniz takip ediyorsunuz.
Yani hastaya ulaşamazsak, yakınına ulaşamazsak, aile hekimine ulaşamazsak muhtara kadar.
Evet.
Eğer gene ulaşamazsak aracı atlayıp gidiyoruz, bu hasta nerede?
Anladım.
Mutlaka yakalıyoruz. Şimdi neden? Çünkü bu hastalık toplumsal bir hastalıktır. Hasta kişi eğer tedavi olmazsa biliyoruz ki çevresinde ne kadar birebir ilişkide olduğu insan varsa ve onların da ilişkide olduğu insanlar varsa hepsini sağlık açısından tehlikeye atmaktadır. Yani biz bu yolla yaklaşıp hiçbir hastayı hastaneden taburcu olduktan sonra boş bırakmıyoruz. Gelmezse biz kendimiz gidiyoruz hastanın ayağına.
Tabii bu Verem Savaş'ın, biz de tabii hastanede işte hastaları takip ediyoruz. Diğer hastalıklardan farkı Verem hastalığının bizzat Verem Savaş Dispanseri tarafından tabii sürekli olan bir hastalık olduğu için takip edilmesi ve dönem dönem belki kontrollere çağrılarak sadece hastaların çevresindeki yakınlarının da, değil mi, bu konuda bilinçlendirilmesi, bu gerçekten çok ciddi bir tedavi.
Elbette. Tabii. Evet. Tabii.
Böyle olunca da tabii başarı ister istemez mutlaka geliyor.
Yani
Tabii bazı hastalarda zaten sizden doğrudan göğüs hastanesi
Evet, tabii
tabii,
gidiyor, değil mi?
tabii.
tabii.
Siz ilk başta
Tabii.
Tabii.
yakalıyorsunuz, daha sonra göğüs hastanesine gönderiyorsunuz zaten.
Evet, tabii tabii.
Yani ben şimdi kendi taramalarım sırasında mevcut tespit ettiğim vakaları direkt tedaviye genelde almıyorum.
Evet.
Yani alabilirim. Yani o imkan da var ama şimdi ilk tespit ettiği andan itibaren ilk başta tedavi başlamasından sonraki 15 ya da 20 günlük süreçte bulaştırıcılık devam ediyor.
Evet.
Yani ne zaman ki tedaviden 3 haftalık bir zaman dilimi geçiyor, o zaman bulaştırıcılık bitiyor. Yani biz düşünce olarak amacımız tespit ettiğimiz hastayı göğüs hastanesine yönlendirmek, burada yatarak tedavisini sağlamak ki bu bulaştırıcı olduğu süre içerisinde toplumdan bir yani biraz daha ayırıp en azından etrafındaki kişileri bu hastalığa bulaşma riskini en aza indirmek.
Tabii. Anladım.
Bunun yanında tabii hasta tespit olunduktan sonra yakınlarına dispansere kontrole çağırıyoruz. Yani temaslarını. Onlarda bir şey var mı? Onlarda bir risk var mı? Onlar da tabii bizim kontrolümüzden geçiyor.
Tabii. Aslında bu tabii bu anlattığınız organizasyon aile hekimliğinin başlamasıyla bence çok daha güzelleşti. Bir dönem işte aile hekimliği gerekli mi gereksiz mi diye tartışılıyordu ama şu an görülüyor ki benim eşim de aile hekimi, oradan görüyorum.
Tabii, evet, evet.
Ciddi çalışıldığı takdirde ki öyle olmak zorunda zaten.
Evet.
Çok güzel işleyen bir sistem. Çünkü herkes kayıt altında.
Doğru.
Herkesin bilgisayarda ne zaman geldiği, ailesindeki o hastalıklara kadar, çevresindeki hastalıklara kadar kayıtları aile hekimi tarafından çok ciddi bir şekilde takip edilebildiği bir sistem. Kurumlar arası da çok güzel koordinasyon kurulduğu takdirde, değil mi?
Evet.
Hiçbir hastanın kaçma şansı yok.
Tabii tabii. Yok.
Evet.
Artı bu özellikle koruyucu hizmetlerde çok daha bence etkin ve çok daha güzel hizmet verme şansı var.
Yani ben artık şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ki ben dispanser olarak bir hekim değil de 321 hekim çalışıyorum.
Evet.
Yani bir hemşire değil 321 hemşire çalışıyorum.
Aynen öyle.
Yani aile hekimleri de bizimle beraber birebir her zaman diyalogda olduğumuz ve her zaman da bize yardımcı olan kişiler.
Hı hı hı.
Bu aile hekimliğinin bize
Çok daha etkin bir sistem oluyor.
Evet, evet.
tabii
Yani çok daha etkin ulaşılıyor şeylere,
Tabii tabii.
tabii artık perifere çok daha fazla ve daha etkin ulaşabiliyoruz.
hastalara. Şimdi sohbet esnasında konuştuk. Biz aslında hastanede aynı şeyi gözlüyoruz. Tabii hasta sayısı arttı gibi duruyor sanki ama aslında hasta sayısı artmadan öte bu aile hekimliği sayesinde ulaşılamayan hastalara ulaşıldı.
Tabii tabii.
Eskiden doktora gelemeyen, hastaneye gelemeyen, teşhis konamadığı için veya konmadığı için hasta grubunda bir artış oldu.
Tabii tabii.
Tabii bu hizmet, sağlık hizmetindeki şeyi gösteriyor, yaygınlaşmayı da gösteriyor.
Evet, doğru.
Evet.
Bu yüzden de <laughs> hastanelerde boş yatak bulamıyoruz, biz de bulamıyoruz.
Bu doğru.
Bu tabii olmasını arzu ettiğimiz bir şey değil ama bir taraftan da aile hekimlerinin veya sistemin ne kadar güzel çalıştığını, hastaların da ne kadar çabuk ulaştığını, değil mi?
Evet. Doğru.
Zamanında ulaştığını belki.
Doğru.
Amaç belki ilerlemeden ulaşmaları olması lazım bundan sonra.
Bizim
Tabii biz
ama pardon.
Ben sözünüzü kesiyorum doktor Bey, <laughs> kusura bakmayın.
Yok,
Yok, buyurun, buyurun, buyurun lütfen.
Şimdi biz aile hekimlerine bu konuyla ilgili bazı numuneler verdik. Yani preparatlar, balgam örneği almaları açısından.
Hı hı.
Mesela aile hekimimiz bize uzak olabilir. Hastanın bize gelme fırsatı ya da zamanı ya da bir şekilde gelemeyebilir.
Hı.
Biz balgam kaplarını aile hekimine ulaştırdık. Onlar kendi şüphelendikleri hastalardan balgam numunesi alıyorlar. Bize söylüyorlar. Biz o balgam numunelerini de aile hekimlerinden gidip alıyoruz. Onları da inceliyoruz.
Evet, evet, çok güzel.
Yani bize gelemeyen hastaların numunelerine dahi dispanserde ulaşıyoruz yani.
Bir şekilde ulaşmış oluyorsunuz. Sizin yarım kaldı herhalde sözünüz.
Tüberküloz hastalarının da göğüs hastanesinde yatma öncelikleri var. Yani bir şey de var.
Öyle mi? Öyle bir şeyleri var.
Yani tüberküloz hastasının yatak yok.
Anladım.
Yataklar son derece sıkışık olduğu doğru.
Ama bir şekilde yatak buluyorsunuz.
Ama bir şekilde yatak buluyoruz ve tüberküloz hastalarının yatak yok diye dışarıda kalmasını engelliyoruz.
Evet, o da çok güzel. Ben izin verirseniz kısa bir ara vereceğim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, kısa bir ara veriyoruz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.